Yürürken başıma ne gelecek bu sefer? Ee, şöyle diyeyim. Moonlight'te savaşacağım beyler. Çocuğu ya. Korkutucu yapmış modu, modu şerefsiz. Burası şey mi? <laughs> Delireceğim. Okay. Sağ mı sol mu? Ayrı bir konu. Moonlight'le savaşacağım bu arada. Moonlight ya da her neyse. Uf, şöyle yapsam, şöyle yapsam zaten bir sikime de yaramıyor hani. Işıklar yandı içeride. Okey, benim için güzel. Um, oynamayacağım ya. Allah, bilmediğin tuşla oynama, bilmediğin boka atlama. Hani sikerim senin gibi şey lan. Ne kadar şey olsa da hani tamam biliyorum burası güvenli. De hani rahat değilim be kardeş. Ne yapak, sevdik olmadı, sevmedik yine olmadı. Tamam, Hexxit'te şu ana kadar çektiğim en yorucu bölüm ciddi, şaka maka yok. Ya daha ne kadar beni böyle götür. Yine mi sağ sol? Abi kırmızı mı mavi mi? Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı mı mavi mi? Tahta mı demir mi? Tahta mı demir mi ya? Az önce sağdan girdim, sağdan devam etsem çok düz mantık olur. Az önce sağdan girdim, soldan devam etsem düz mantık olmaz. Minecraft'ı özledim. Beni nereye yolluyorsun küçük prens? Hı? Söylesene. Lala Popsi Pupu Lo'nun yanına mı? Lo. Mahmut'un Lo'su. Bu arada videoyu bitirmem gerekecek çünkü anladığım kadarıyla bilgisayarımda yer kalmadı. Değil mi? Hani video kendinden biter de video bitmişken oynamak da çok ikna edici olmaz. Of, sesim gitti. Cry of Fear oynuyorum sanki ya. Gerildim. Ne kadar böyle bekletecek bizi bilmiyorum. Yani şu an biraz bekleyebilirim. Yoruldum çünkü. Sonra birkaç konuşmamı yapsam burada ne yapsam? Duygusal. Hani. Ne bileyim. Bir şey bilmiyorum ya. Bıraksanız şu an uyurum biliyor musunuz? Gecenin on birinde, gece mi akşam mı sabah mı hiçbir fikrim yok her neyse. Minecraft inşallah çökmüştür demek istemiyorum. Bu arada sesim niye böyle derseniz yoruldum. Ya niye böyle saçma konuşuyorum onunla da hiçbir fikrim yok. Ben, ben gidiyorum ya.
Pekala. Ha. Abi. Abi lütfen ölmeyeyim. Pekala. Ee, aşağıda ne olduğunu bilmek istemiyorum. Ölmek de istemiyorum. Hani e, şu konuşamadım ya. Ya. Ya ne olacaksa olsun sikerim. Senin ben gelmişini geçmişini sikeyim. Kapı. Siktir git. İnşallah seni sikerler. Altı üstü kapı. Vallahi su çok iyi geldi ya. Bir içim ferahladı. Kara büyü gibi duruyor. Of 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 of. Eve gidip videoyu bitireceğim. Yalnız ev şu an nerede biliyor musunuz? Oo. Evi geçtim, ben yerin kaç kat altındayım ya. Minecraft sınırı kırk mıydı? Of of. O ne ya? Bunun yaratığı da var şimdi. Mobu da var. Böyle eve nasıl gideceğimi bilmiyorum şu noktada. Neyse, yaşayan bir şey gördüm. Beni çıkışa mı götürüyorsun küçük kelebek? Abi bir şey gördüm. İnşallah tahminimdir. Abi maden. Maden, madenciler, insan, insanlar, zombi, zombi. Neyse hemen ben bir eve gideyim de. Bu, bu nasıl maden ya? Ben kafa istiyorum. Zaten ben anca bu gidişle başını alırım. Takabilir miyim? Ya çok tatlıyım ya. Değil mi bebeğim? Travesti gibi <laughs> oldu amına. Bir dakika, nasıl da yapacağım onu. Bir dakika, şunu da yapacağım. Okey. Diyecektim de bitti lan. Şöyle yapalım. Ya bunu bilmiyorsanız bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lav mı? Meteor chip. Topla baba, meteor set yapacağım kendime. Bir de kırabilsem. Burada meteorun ne işi var? Ben onu da anlamış değilim. Sonra meteor düştü bir yere. Yani hani yerin bu kadar derinliğine meteor nasıl düşer hiç sorgulamak istemiyorum. Şunları da yakayım da. Buradan geçtiğim belli olsun. Ee, zaten aşağı meteor chipler. Topla.
Of be. Ne güzel dünya varmış. Hani ben orayı öğrenene kadar bir daha da girmem. Bunu da diyeyim. Moonlight en azından öldürene kadar bir gün sinirleneceğim. İntikam vakti surprise motherfucker diye gireceğim oraya. Onu da unutmayın. Bunları toplamak istiyorum da mesela şu gereksiz ip. At gitsin. Merdiven gereksiz. Necronomicon gerekli, bu kadar şey niye aldım saddle'ı hiç fikrim yok. Yani saddle'ı her zaman yapabilirim. Acıkmışım. Şu iki eti yersem envanterimde iki slotluk yer açılır. Ama bu doyuracağı için yiyemeyeceğim herhalde. Olsun. Yine de tadına bakmış say sayalım. Bunların hepsini böyle tek tek atmanın tadı ayrı oluyor. Seni de atalım. Hapishaneye de atalım. Flash T V'ye çevirdiler amına koyayım. Arkada böyle ağıt yakanlar. Şöyle bir şey yapsam bayağı bir var ya. yirmi bir tane bana fazlasıyla yeter. Şuradan geldim. Ne buraya gittim. Hmm, orada parlayan bir var. Sarkıtlardan geçiliyor ya. O kadar önemli bir şey de değil. Gold var yerde. Oo, şey var. Kesin unutma ama bunlar lazım. Yani şu an bana lazım olan o kadar ma- malzeme var ki. Ay yaramayacak da alalım ya. Bedava bal. Maldan tatlıdır değil, bedava. Anladınız siz. Bedava bal, bedava mal baldan tatlıdır. Orayı neyle kapatacağım oğlum? Taşım mı var? Varmış. İyi, iyi, iyi. Diamond gördüm de Diamond'ı alayım sonra ne haliniz varsa görün. Aa bak çok esrarengiz mesela şu anda kısım. Daha doğrusu Minecraft'ta sıkıntısı da. Okey. Aa, Diamond'ım yanarsa alırım ya. Yanmasın ya. Benim çilekeş Diamond'ım. Çileke. Buradan da geçtim ya. Geçmedim hani geldim. Yani şu an geldim. Anladınız siz. E şunları da alalım da. Ya bildiğiniz tadım kaçtı yani oraya gidince öyle diyeyim. Hani tadım kaçtı ya. Ben nasıl açıklayayım ki? Bu arada niye burada gördüğün her şeyi alıyorsun? Fakir derseniz iki sebebi dediğim gibi bir fakirim. İkincisi bir daha bu kadar derine ineceğimi sanmıyorum. Gerçi ne kadar derindeyim bilmiyorum da sıfır dip nokta ise neresi bunun? Şurası. Değil mi? İyi burası. Neresi oğlum sizin sonunuz? Kaynağınız. Şurası. Çok karanlık oldu ya. Işık koyalım. Bir de videoda hiç çıkmaz falan. Ağlamam. Ağlamam da. Abi çekil ya, bu dünyadan olmayan bir şey yapacağım. Achievement kazandım ben bu meteorlarla.
Ama bu bölümde en azından bir ders olsun. Bilmediğiniz her yere gitmeyin. En azından önce götü sağlam alın, sonra gidin. Şimdi ben eve bir buçuk yıl yürüyeceğim biliyor musunuz? Şu an yavaş yavaş çıkayım ya. Yeter bu kadar malzeme. Yani bir daha bu kadar derine inmem. İnerim de hani kaç yıl sonra. Sonra. Sarkıt indi gözümün önünde. Bunlar ne? Yeşil yeşil. Aha, uranyum değil mi? Quantum Dust. Bunlar çok değerli değil mi? Değilse bile değerli. Hani değerli değil de sevineyim bari. Hazine bulmuş gibi. Ee, Okey, mob spawner. Okey, bu da iyi yol, iyi demek. Hani iyi, doğru yoldasın. Nasılsın kardeş? Vay şerefsiz, zehir attı. Ya şunu kırarsın. Helal ya. Vallahi kendi aklıma helal. Spirit. Uçun. Canım gitmiyor anasını satayım. Sen ne artistleniyorsun ya? İskelet kafası zaten benim kafam anasını satayım. Ee, spawner mı var burada? Ne? Abi çok güzel bir madendeyim şu an. Ama işime yaramaz. Ben buradan çıkmak istiyorum. Abi. Siktir git. Siktir git. Şunu hızlıca kırabilirsek. Okey. Bir tane daha örümcek var bu arada, ileride gördüm. Burada ip istemiyordum. İp var elimde. Burada ne kadar görüyorsunuz? Niye bu kadar çok bu arada diyorum. Çünkü korktum hani. Okey, sana çıkışı gördüm ya. Sen öyle san ama benim büyüm duvarı geçiyor. Kurşun bile geçiyor. Bir can lan, ayıp lan. İnsan ölmemeye utanır bir canı varken. Tabii benim canım bireyin. Şunu mamut sandım ya. Ne oğlum, bildiğin taş. Hiç uğraşmayacağım. Sikerler. Ha, uğraşsa mıydım acaba dedim bir anda, düşmedi ki. Hmm. Şuraya gideceğiz. Nasıl gidebiliriz? Şuraya atlasak. Ee, kastı. Bu da demektir ki videoyu burada bitirmem gerekecek. Niye derseniz bayağı yoruldum ya. yirmi dakika yirmi dakika bölürüz. Ya niye videoyu burada bitirmem lazım derseniz işime yaramayacak şey. Valla sen şurada yaramayacak.
Hadi at gitsin. Ha. Niye videoyu burada bitirmem lazım derseniz bilgisayarımda yer kalmıyor. Ha, Enderman var. Saygılar abi. Ee, Okey, nereden çıkacağız? Yolumuza devam edelim. İleride bir yer var. Sağda Enderman var. Kafayı kaldırma. En azından göz temasında bulunma. Abi mantar çok tatlı gözüküyor ya. Yesek mi? Yiyemeyiz. Aa, tam buralar güzel. Abi! <laughs> Enderman sandım öyle diyeyim. Burada bu işin bir işi varsa doğru yoldayız. Gidebilir miyim ya? Glowing Mushroom da istiyorum. Maalesef kötü oldu. Suya dönüşür kırarsan. Çok şey değişti şu an hayatımda. Abi üstümdeki su nasıl buz oldu? Üstümdeki buz nasıl su oldu? Kırıl lan. Abi bir oksijen lan. Oğlum ne saçma bir şey. Siktir git. Boğularak öleceğim. Boğularak öleceğim. <gasps> Boğularak ölüyordum lan. Nasıl çıkacağım buradan? Şurayı kıracağız. Ha. Ya yürü ya. Fakirlikten dolayı oraya gittim. Taş harcamamak için. Ya su, su, dur, su. Taşım bile yok, dur. Ha, daha kötü yaptım sanırım şu an. Pekala. Of. Enderman ışınlandı bu arada. Şuraya git. Sikerim ben abi. Bir dakika. Sürpriz. Ve son. Abi çok derindeyim. En azından şu yukarı doğru bir yol bulmam lazım. Millet şu madeni arar bulamaz. Ha, aramıyorum ama buldum. Ben evime gitmek istiyorum. Sıcak yatağımda uyumak istiyorum. Bol bol kömür istiyorum. Ya, İlla bir buz kıracağız. Her Minecraft erkek ömründe bir kere de olsa buz kırmıştır. Ben düşmeyeyim oradan da. Bakayım. Hmm. Hem oraya çıksak bir şey yapamayız. E, at sen. İki dakikada ben bir şeye bakacağım. Şuradan çıkılır ya. Niye çıkılmasın altımıza taş koyduğumuz sürece. Değil mi? Taş yok. Değil mi? Ya ana bu direkt kırılıyor mu? Su olmuyor mu? Aa, bunu gördüm, iyi oldu. Hani olmuyordu lan su? Yalanınızı sokayım. Yalanınıza sokayım. Yalanınıza sokayım. Gitmeyin. İttirmeyin beyler, sırayla. Ben hepinize yeterim.
Hmm. Çok, çok güzel bir tane büyük mushroom var. Nasıl çıkacağım buradan? Bilmiyorum. Neyse. Videoyu en iyisi ben burada bitireyim. Bunun sebebi yoruldum. Sesimden de anlaşılacağı üzere baya saçma oldu ya. Niye, niye böyle yaptılar ki? Neyse. Ben Flox doksan altı bugün yola çıkarken çok neşeliydim. Size dedim ki Minecraft Hexxit'te bugün ne yapacağımızı bilmiyoruz. <laughs> Karşımıza ne çıkarsa onu yapacağız. Amacım Enchanted Book bulmakta. Hani Enchanted Book bulup Save and Quit. Ok geldi bir tane, sesini duydum. Mod bulmaktı ve bulamadım. Ee, neyse o kadar önemli bir şey değil. Her zaman olacak bir şey. Videoyu izlediğiniz için teşekkür. Kendinize iyi bakın. Konuşamıyorum artık. Bay bay.